I want ecstasy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün günlerden Perşembe. Ee, yeni giriş yaptık arkadaşlar çarımıza. Ee, şöyle bakalım etkinlik e, yeni neler gelmiş. Evet arkadaşlar, e, seviye refah refah <laughs> paketi gelmiş, e, level seksen. Bunu teslim alalım. yetmiş e, levelin ödül gelmiş, altmış levelin ödül gelmiş. Neymiş bu? Sıcak kahve takası. Bu biliyoruz zaten. Binek değişimi var arkadaşlar. Bunun içerisinden işte canavar taşı, ıvır zıvır şeyler çıkıyormuş. Giriş ödülü olarak e, normal oyunculara ve V I P oyunculara ikisi birden veriliyor arkadaşlar. E, V I P değilseniz sadece en baştakini alabiliyorsunuz. İşte binek geliştir gelmiş. Şöyle ne yapabiliriz? Elimizde bin altmış dört tane var. bin tanesini basalım arkadaşlar. Hem etkinliğimizi yapmış oluruz. Ee, bu arada işte yetmiş seksen refah paketine bir bakalım arkadaşlar. Şuradan şöyle e, sütleri falan alalım. Birikmiş burada. Şunu alalım. Merkez bölge savaşı. Bugün girememiştim arkadaşlar. E, ikinci tur etkinliğinde üçüncü olundu. Üçüncü tur etkinliğinde dördüncü olundu. Dördüncü oldu. İşte. Evet arkadaşlar, ee, level seksenin refah paketinde gördüğünüz gibi on bir tane şey on tane gül, beş tane büyük sefer, otuz tane büyük büyüme taşı, iki yüz ruh damgası, beş milyon altın vermiş. Ee, bunları almayı unutmayın. Şöyle devamı da var. İşte iki bin indirim kuponu, karanlık kristali, otuz büyük inci, elli tane de esrarengiz sembol taşı vermiş. Level yetmişin arkadaşlar otuz tane Zeus, işte ee, çiçek, büyük sefer, beş K tatto. Şöyle bakıyoruz. Ee, gerçekten güzel itemler vermişler arkadaşlar. Ee, bunları almayı unutmayın. Şöyle alalım. iki yüz tanrı bereketi. Gerçekten çok güzel hediyeler vermişler. Ee, giriş yapıp bugün bu hediyeleri almayı unutmayın arkadaşlar. Bu hediyeler için ee, bugün bu videoyu çekiyorum. Sizlere e, bildirmek istedim. Hani e, giriş yapmayan arkadaşlar, işte yapamayacak dahi olan arkadaşlar, işte bir beş dakika vaktini ayırıp e, bu hediyeleri almasını e, istediğim için videoyu çekiyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ee, şöyle bir tane arkadaşımız da e, fashion'ını değiştir diyordu. Hep aynı fashion'lar. Onun için de e, fashion'ımızı değiştirelim. Şöyle bakalım. Egzotik varmış. Kurt adam. Şunu takalım. Kaskımızı değiştirelim. Şöyle kanadımızı değiştirelim. Kanat da çok yok ama. Bilindik kanatlar. Neyse, şekil durması amacıyla şunu yapalım. Silahımızı da şöyle bakalım buna. Şöyle şunu yapalım. Evet arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, diğer videolarımız da gelecektir. Buradan başka alacağımız bir şey. Şu binek e, etkinliği ödülümüzü alalım. Sonuncusunda üç bin tane istiyor. Ee, bir de arkadaşlar e, son olarak şunu e, söyleyeyim. Merak eden arkadaşlar oluyor. Bu elit e, canavar kanı ile açılan, yani işte şu en baştakiler arkadaşlar. Elit canavar kanı ile aç-, e, açılıyor bunlar, etkinleşiyor. Bunları geliştirebiliyoruz mu diye e, sorular soruluyor. E, onlar için de şöyle göstereceğim arkadaşlar. Örnek veriyorum işte Nirvana rüzgarı. E, bunu şöyle tekrardan geleyim. Eğitim diyor arkadaşlar altında, hemen kullanın altında. Eğitim dediğinizde bunun kendi özel yerine geçiyor. Elimizde şu an beş yüz seksen dört tane vardı. Bunu e, örnek amaçlı göstereceğim, yatıracağım arkadaşlar. Bu S G arttırıyor direkt. E, şurada gördüğünüz gibi özel yetenekler var. Direkt bu güçleri e, geliştirmede etkili. Şöyle bakıyoruz, üç milyon beş yüz seksen üç bin S G var. Şöyle yatıralım. Gene üç milyon beş yüz seksen üç bin S G. Az bir e, oranla arttırıyor ama arkadaşlar. Onu da belirteyim. Ayrıyetten oradan e, geliştirirseniz eğer etkinlik saymaz bunu. Yani etkinlikten sayılmaz. Onun için e, etkinliğin saymasını istiyorsanız direkt e, buradan ana yüz sayfasından e, genel geliştirme yapmanız gerekiyor. Bunu da belirteyim. Dediğim gibi üç defa tekrarladım. E, beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha videolarımız gelecek. İyi seyirler dilerim.